Hadi bakalım gizli geçide girelim. Ben de geliyorum. Beni bekle. Bana yol göster. Super. Vay süper. Çok karanlıkmış ya. Of Emirhan. <laughs> Emirhan çok karanlıkmış. Hadi yürü. Ay arkamıza bakalım. Oo bayağı gelmişiz. Hadi bakalım. Vay vay vay. Aa. Bak bak. Koşarak mı? Bekle geliyorum. Şimdi nereye? Bence buradan mı? Nereden? Oradan mı çıkış? Kardeş nerede kardeş? Kardeşim? Nereye? Oraya mı? Evet. Tamam. koşarak. Ben bir, iki, üç diyeceğim. Koşacaksın. Bir, iki, üç. Koş, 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 koş. Koş. Koşabilirsin. Bak şimdi. Oo. Ha dönmüyor mu? Bu kendi dönüyor. Hadi. Ben oraya gelemiyorum. Sen geleceksin. gideceğim. Hadi bakalım. 哪个？ zıpla. Süper. Zıpla, zıpla, zıpla. Bak Aynen. ne yapalım biliyor musun? Buradan zıplayarak oraya atla. Başla. Hop, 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 hop. Zıpla bakayım en ortasında zıpla. hadi gel oraya labirentlere girelim tamam. Hadi gel hadi. labirente gidelim Tamam ben de geleceğim Sen oyuncaklara çık ben sadece altında gezeceğim gel gel burada gel bunlara altına Evet, o kendi dönüyor. O kendi dönüyor. Emirhan. Emirhan, labirente gidiyoruz. Hadi yürü. Koş, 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 koş. Evet, orada aşağıdan geleceğim. Emirhan, ben aşağıdan geleceğim. Bakar mısın şu ağza Emirhan? Evet tamam sen yürü ben geleceğim. Bu taraf Bye bye bye, y'all.